Rahmetullahi ve berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evelem yehdi lillezine yerithûnel arda min ba'di ehliha ellev neşâ'u asabnâhum bizunûbihim ve natba'u alâ kulûbihim fehum lâ yesma'ûn. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle bir geceye daha erişmek bizlere nasip oldu. Bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'in yedinci suresi Araf Sure-i Celilesinden beraberce sohbet etmeye çalışıyoruz. Araf suresi sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'a peygamberliğinin Mekke döneminde gelen surelerin kırkıncısı. Peygamberliğin dokuzuncu ve onuncu yıllarında gönderilmiş iki yüz altı ayeti kerimeden oluşan bir sure. Biz bu sure-i celilenin yüzüncü ayeti kerimesine elhamdülillah ulaştık. Mevla Teala Mekke surelerinde bizlere gerçekten iman esaslarını kolay bir şekilde sunuyor. Şimdiye kadar okumuş olduğumuz ayeti kerimelerde Hazreti Adem Aleyhisselam'ı, şeytanla olan mücadelesini, şeytanın Allahu Zülcelal'den ömür talep edişini ve Allahu Zülcelal'in ona bir ömür, belli bir vakte kadar zaman ve mühlet verişini konuşmuş idik. Yine peygamberlerin hayatından bahsederken, peygamberleri sırasıyla ifade edecek olursak, Nuh Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam gibi peygamberlerin hayatlarını da ve kavimleriyle olan münasebetlerini, tevhid inancını anlatabilme gayretlerini konuşmuş idik. Allah Celle Celaluhu bütün bunları anlattıktan sonra bizi tefekküre sevk edecek şekilde insanoğlunun kendine anlamsız bir güven ile, anlamsız bir güven ile, bir cesaret ile büyüklenme yüklediğini söylemişti. İnsanoğlu Allahu Zülcelal'in yaratmış olduğu kainatta kendisini güçlü görerek o gücünü elinin altında olan belki bir miktar servet, belki bir miktar asker, belki bir miktar yetkiyi dikkate alarak kendisini diğer varlıklardan üstün görüşünü de kınayan bir şekilde dikkatimizin önüne koymuş idi.
Allahu Zülcelal bütün bunları bize arz ederken bizi daha geniş bir şekilde tefekküre sevk etme gayesiyle bunları bizim önümüze koymuş idi. Ve bizler de <clears throat> Mevla Teala'nın bu birkaç soru ile başlayan ayetlerini efe eminu, efe eminu, efe eminu diye gelen ayeti kerimeleri birlikte okumuş idik. doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz ve doksan dokuzuncu ayeti kerimeleri okuduğumuzda işte efe emine ehlül kura devam ediyor, eve emine ehlül kura ve en son efe eminu mekrallah, Allah'ın azabından kendilerini güvende mi hissediyorlar? Yani insanoğluna Mevla Teala şunu söylüyor. Siz bu hayatın içinde yaşarken kendinize bir kısım anlamlar yüklüyorsunuz. Sizi şerefli bir varlık olarak yaratan benim. Size gücü veren benim. Dilediğimde gücünüzü alan da benim. Dolayısıyla sizin bütün bunlara bakarak elinizdeki güç ve otoriteyi veya serveti kendinizden bilmenizin bir anlamı yoktur. Bu konu tabi en güzel anlatılabildiği ayeti kerime, Kur'an-ı Kerim'in baş tarafındaki o Kulillahümme malikel mülk tu'til mulke men teşâ diye başlayan ayeti kerimedir. Allahu Zülcelal orada kullarına seslenirken buyuruyor ki, söyle ya Habibim sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle dua et. Yani aslında bize bir dua yöntemini öğretiyor. <clears throat> Nasıl bir dua edeceğiz? Allahümme malikel mülk. Ey mülkün sahibi olan Allah'ım. Tü'til mülke men teşâ. Dilediğine mülkü, bu mülkün içine yönetimi, otoriteyi, serveti, bilgiyi, her şeyi koyabilirsiniz. Çünkü an gelir ki mülk krallık anlamına gelir, otorite anlamına gelir. An gelir servet anlamına gelir. An gelir insanı çevresinde üstün kılan özel bilgiler anlamına gelir. İnsanoğlu dua ediyor işte. Allahümme malikel mülk. Ey Allah'ım, mülkün sahibi sensin. Tü'til mülke men teşâ. Dilediğine mülkü verirsin. Ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ. Dilediğinden mülkü çeker alırsın. Rusya'da Bolşevik ihtilali olmadan önce, yani bin dokuz yüz on yedi yılındaki komünist ihtilali olmadan önce o bölgede Tatarlar Rus ordusuna, hani Müslüman Tatarlar artık Rusların hakimiyeti altına girdikleri için Rus ordusuna asker yetiştiriyorlarmış.
O Tatarların da büyük bir ağası var. Bu zat çok büyük bir güce sahip. O bölgede müthiş bir serveti var. O servet sebebiyle de Çar'a yüksek miktarda asker yetiştirenlerden birisi. Ancak iyi bir Müslüman ve kendi çiftliğinde veya ikametgahında her haftanın bir gününde bir hoca efendi, son derece güzel bir hoca efendinin sohbet etmesini arzu eder. O hoca efendi de oraya sohbet etmeye gidermiş. Hoca efendi az önce okumuş olduğum ayeti kerimeyi okurken şöyle bir anlatım yapmış. Demiş ki ey Allah'ım, mülkün sahibi sensin, dilediğine verirsin, dilediğinden sıyırır alırsın. Tıpkı koyunun postunu, koyunun postunu sıyırıp çıkarttığımız gibi veya kasapların tulum çıkartırcasına, hani koyunu böyle kasaplar bilir, tulum çıkarma derler ona. Hayvanın böyle ayaklarını bir açarlar, ondan sonra tuttuğu gibi böyle o kadar hızlı çıkar ki bir dakika bile sürmez o yani. Bir dakika mümkün değil yani. Çeker alır. Hoca efendi bunu bu şekilde ifade edince o Tatar ağası şöyle bir durmuş. Hocaya dönmüş, demiş ki hocam size saygım sonsuz. Ama bu kadar büyük bir servet tulum çıkartır gibi bir insanın elinden nasıl gidecek? Hoca efendi ansızın şöyle bir sertleşmiş, celallenmiş, İslam hassasiyetiyle dönmüş Tatar ağasına demiş ki tevbe et, imanını tazele, Allahu Zülcelal seni büyük bir imtihana tabi tutacak. Yoksa demiş ben buradan kalkıp gidiyorum. Ağa çok seviyor hocayı. Hocanın gönlünü kırmamak için aman hocam yaman hocam demiş. Hakikaten kendine de gelmiş ve tevbe etmiş. Ya Rabbi demiş, sen beni affeyle. Benim ağzımdan çıkanlar benim iradem dışı, biraz da kibire ve gurura kapılarak söylediğim sözlerdir. Nitekim o gece Rusya'da komünist ihtilali gerçekleşmiş. Gece saat iki üç gibi evin kapısını birisi çalıyor. Genç bir teğmen veya nasılsa kapıyı vuruyor. Diyor ki ağa ile görüşmek istiyorum. Diyorlar ki nasıl görüşeceksin? Bakıyorlar ki her taraf asker dolu, elleri silahlı. Adamlar insan öldürmek için gelmiş. Mecbur kalıyorlar, ağayı çağırıyorlar. Ağa diyor ki buyur evladım. Efendim diyor, ben sizin askeri okullarınızda yetiştim. Sizin bana çok büyük iyilikleriniz var. Anam yoktu, babam yoktu. Her şeyim siz oldunuz. Biz şu anda ihtilal yaptık. Rusya'da komünistler devlete hakim oldu. Çar mar hepsi öldürüldü. Siz eğer kendinizi kurtarmak istiyorsanız ben sizin için geldim. Size yaptığınız iyiliklere karşılık çoluk çocuğunuzla hiçbir şey almadan kaçmanız için yardım edeceğim. Ağa şöyle bir durmuş ve düşünmüş. Ya Rabbi demiş.
Ne kadar adilsin, benim bir cümlem ile, yaptığım bir yanlış ile bana anında cezamı verdin, hamdolsun ki canımı bağışladın demiş. O anda anlamış, Allah Celle Celaluhu dilerse <clears throat> insanın elindeki mülkü, bilgiyi, güzelliği ve otoriteyi bir anda çeker alır. Mevla Teala işte o geçmiş milletlere bunu anlatıyor. Diyor ki onlara, kendinize gelin. Ne yaptığınızın farkına varın. Söylediklerinizi idrak edin. Elinizdekilerin hiçbirisi size ait değil. İnsan gençken kendini güçlü zannediyor. Böyle kollarını, pazularını, yumruklarını sıkıyor. O yumruklar bir müddet sonra işe yaramıyor. Böyle uzatılan bir parmak, hani babacığım, dedeciğim, anacığım, nineciğim diye veya amcacığım, sevdiğim bir dostum artık yatağında son dakikalarında ona moral olsun diye şöyle parmağını uzatıyor birisi. O uzatılan parmağı bırakmamak için uğraşıyor ama elde can kalmamış. Allahu Zülcelal'den istenecek olan tek şey Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ölüm hastalığında mübarek başını Hazreti Ayşe anneciğimizin dizine koyduğu, böyle onun kucağında uyurken tabiri caizse onun kucağına yatmış iken söylediği o sözleri söylemek. Ama ne zaman? Oraya yattığımızda değil. Aleyhisselatü Vesselam yaşadığı müddetçe o ifadeleri kullandı. Vefat ederken Ayşe anacığımızın dizlerine başını koyduğu anda da o esnada da kullandı. Allahümme bir rafikil a'la. Ey Allah'ım, en yüce dost. Belir rafikil a'la fil cennet. Bilakis o yüce dost ile cennette buluşmak istiyorum. Yani biz yüce dostumuz kim? Allahu Zülcelal. Hayatın her yerinde o. Kime sırtımızı dayarsak dayayalım. Kime ümit beslersek besleyelim. Elbette insanız, besleyeceğiz. Birilerini seveceğiz. Bir kısım insanların hakikaten desteğine ihtiyacımız olacak. Onları sevmekle mutluluk ve bahtiyarlığımız olacak. Ama bilmeliyiz ki bu hayatta sevilerin hepsi, sevilenlerin hepsi bir anda geçip gidiyor. Dolayısıyla bir bakıyorsunuz ki dün dağ gibi sırtınızı dayadığınız babanız yok. Bir bakıyorsunuz hayat boyu birlikte yaşayabilmek için mücadele verdiğiniz eşiniz yok. Üzerine titrediğiniz, canı gönülden baş tacı ettiğiniz arkadaşlar yok. Yetişsin diye büyük mücadele verdiğiniz talebeleriniz, evlatlarınız yok. Hepimiz bunlarla imtihan olacağız. Mevla Teala bizim önümüze öyle ibretler koyuyor ki buyuruyor işte şu ayetleri okuyun. Zannetmeyin ki bunlar hikayeden ibarettir. Sizden öncekiler bunları okuduklarında ne kadarını anladılar? Onlar anlayamadı, siz okuyun bir kez daha anlayın. Hani sanki bize hayatın düzeltilebilmesi, hani bir kitap yazar bir insan, O kitabı yazdıktan sonra tasih edilmesi gerekir onun. İnsan kendi yazdığını düzeltemez, tasih edemez. Rahmetli Bekir Hocam Topaloğlu mekanı cennet olsun. Efendi derdi, biz yazdıklarımızı biz düzeltemeyiz. Bir başkası düzeltecek. Biz hocaya verirdik, hoca onu birkaç sefer düzeltirdi. Dolayısıyla insanoğlu çok güzel, çok nefis şeyler öğrendiğini zannediyor. Evet öğreniyor ama hepsi bir anda gelip gidiyor. Dolayısıyla Allahu Zülcelal bize şöyle diyor. Ey kullarım, geçmişe bakın, bugünü anlayın. Bugün geçmiştekilerin hatalarından ibret çıkartın. Ve yine bir soru yöneltiyor. O geçmişi esas alarak bugün yaşayan size ve bana. Ve buyuruyor ki, اَوَلَمْ يَهْدِ لِلَّذ۪ينَ يَرِثُونَ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِ اَهْلِهَا. Önceki sahiplerinden sonra evelem yehdi, evelem yehdi apaçık olmadı mı? Hala onların gözünün önünde apaçık bir şekilde durmuyor mu? Kim o? Kimin apaçık, önünde apaçık durmuyor? Lillezine yerisûnel arza min ba'di ehliha. Önceki sahiplerinden sonra yeryüzüne varis olanlar hala olayları apaçık bir şekilde göremiyor mu? Yahu dün bu topraklar falanlara aitti, bugün siz geldiniz. Onların niçin gittiğini, hangi gerekçeyle yok olduğunu neden düşünmüyorsunuz? İnsanoğlu şöyle düşünüyor. Dün geliyor mesela, bak bahsediyorsunuz. Neresi burası? Buralar bana ait. Senden önce kime aitti? E falanlara aitmiş. Senden sonra kime ait olacak? Belli değil. Yani ne saltanat kalıyor, ne mülk kalıyor, ne de bir şey kalıyor. İnsan gerçekten düşünmesi lazım. Şu arkada gördüğünüz kütüphaneler, kitaplar bir zamanlar rahmetli babacığımındı. Bu kitaplardan fazlasını ben çocukluk günlerimde babacığımın kütüphanesinde bakar görürdüm. Daha küçücük bir çocuktum, beş altı yaşında kitapların çoğunun isimlerini ezberlemiştim. Sonra aa, bir gün oldu ki bir kısım kitaplar benim oldu. Yarın benden sonrakilerin olacak. Bunların hepsinin özü ibret alabilmek. Ayetlerin bir tek hedefi var. Bizi tefekküre sevk edebilmek. Hani bizi eleştiriyorlar ya birileri, işte siz Kur'an-ı Kerim'i düşünmeden okuyorsunuz. Kim diyor düşünmeden okuduğumuzu? Düşünüyoruz da düşündüklerimizi hafsalamız bir yerden sonra acaba nasıl çözeceğiz diyor. Sonra bakıyoruz ki bir gevşeklik başlıyor bizde. Mevla buyuruyor ki işte yeryüzüne eski sahiplerinden sonra Gelip yerleşenler var ya, babalarının malıymış gibi oraya konanlar var ya, oraları kendilerine mülk edinenler var ya, onlar için hala apaçık bir şeyler ortaya gelmedi mi? Hala onların gözünün önünde bir şey yok mu? Hakikat hala onların gözlerinin önüne gelmiyor mu? İnsanoğlu bakıyor, tartışıyor. Bu topraklar kimindi? Bir zamanlar Hititlerindi. E nerede Hititler? Yok. Bu topraklar kimindi? Firavunlarındı. Onlar da yok. Bu topraklar kimindi? Romalılarındı. Onların da yok. Peki kimin? Yani bugün bizim mi? Ha, bizim olan tek şey var. Şu amel defterleri. Var ya, bu amel defterleri. Bütün mücadele bu. Bize diyecekler, İkra kitabek. Hadi kitabını oku. Oku kitabını. İnsana kitabı oku. Bak şimdi aldım elime. Evet, kitaba bakıyorum. Benim dilimde yazılmış veya Arapça yazılmış. Yine elhamdülillah Kur'an dilini öğrenmişiz. Peki bilmediğimiz bir kitap bize nasıl bir şey sunacak? Merak ediyorum. İnsanoğlu için. Mevla buyuruyor ki "Ellev neşâ'u asabnâhum bizunûbihim." Biz var ya diyor, dileseydik yeryüzüne yeni varis olanlar var ya, şayet biz dileseydik asabnâhum bizunûbihim. Onları günahları sebebiyle yakalardık. Onlara günahları sebebiyle bir, bir kısım musibetler de vururduk. Ama vurmadık. Onların ataları veya onlardan önce bir kısım insanlar o topraklarda yaşadı, helak oldu, yok oldu, gitti. Onlar geldiler. Şimdi bakıyorlar, arkeolojik kazılar yapıyoruz. Kesinlikle bu ilmi çok önemsiyorum. Tarihi bize öğrettiği için, değerlere sahip çıkmayı öğrettiği için çok önemsiyorum. Ama arkeolojik kazılar ibret kazılarına dönüşmesi lazım. Sultan Fatih Atina'yı fethettiği zaman, Atina'nın o meşhur Akropolisi var ya, o tepedeki yüksek önemli tapınakları onların. O tapınakların olduğu bölgeleri üç gün boyunca gezmiş. Üç gün. Sonunda şöyle demiş. İnsanoğlu kendini bir şey zannettiğinde böyle bir musibetle karşılaşır ve her şeyini kaybeder. Yani oraları geziyor, oraya bakıyor ama o genç sultan ibret gözüyle bakıyor. Zaten çok bir ömrü yok yani. elli küsür yaşında vefat ediyor. İlginç bir şey. Kur'an'ı okumayı başarmış, anlamayı başarmış, akletmeyi başarmış. Mevla Teala buyuruyor işte bize düşündürmek için. Önceki sahiplerinden sonra yeryüzüne varis olanlara hala şu hakikat belli olmadı mı? Allah'a teslim olmaları gerektiği hakikati belli olmadı mı?
Biz dileseydik buyuruyor Mevla Teala, biz isteseydik onları da işledikleri günahlar sebebiyle bir kısım musibetlere uğratırdık. O toprakların onlardan önceki sahiplerini nasıl helak ettiysek onları da o şekilde helak ederdik. Ama daha ne yapardık? Ve natba'u ala kulubihim, ve kalplerini mühürlerdik. Fehum la yesma'un. Onlar da hiçbir şey duyamazlar, anlayamazlar. Kalbin duyması yoksa kulağın duyması. Hani Mevlana Celaleddin Rumi'nin çok güzel bir anlatımı var. Diyor ki ben bir kişiyi sevdiğim zaman onu aklımla sevmem, kalbimle de sevmem, ruhumla severim. Aklımı kaybedebilirim, kalbim arıza yapabilir ama ruh ölümsüzdür, ruh problem yaşamaz. İşte bizim bütün amellerimiz ruhlarımızla at başı gidiyor. Ruhlar aleminde Allahu Zülcelal'e senin kulunuz diye söz verdik. Ruhlar aleminde verdiğimiz sözü sonsuza dek götürebilme mücadelemiz var. Mevla Teala burada gayet açık bir şekilde bize geçmişten ibret almayı söylüyor. Hani merhum şairimiz Akif'in bir kıtasıyla bitirelim. Akif ne diyor? Kur'an'ı çok okuyan bir adam. Eleştiriyorlar Akif'i. Herkesin günahı var. Benimkileri saymaya kalksam bitmez. Herkes kendi günahını kendisi bilir. Akif diyor ki, çok hoştur o. Geçmişten adam hisse kaparmış. Ne masal şey. Beş bin senelik kıssa yarım hisse mi verdi? Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi? Şimdi Kur'an-ı Kerim tarihi anlatıyor bize. Ama ibret almamız için anlatıyor. Oradaki eksikler ne yaptılar da başlarına bir musibet geldi? Bunu kavrayabilmemiz için anlatıyor. Gerçekten ayetler dipdiri, dünya yaşlanıyor, Kur'an gençliğiyle devam ediyor. Dünya yaşlanıyor, Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar Allahu Zülcelal'e bağlılıklarını daha iyi bir şekilde hissediyor. Efendi Hazretlerimizin bir cümlesini söyleyip bitireyim. Böyle çocuğuz, gidiyoruz zaman zaman tabii hep yanında oluyoruz. Bir gün dedi ki bana, bu parmakların değeri neyledir bilir misin dedi. Ben tabii bakıyorum şimdi bir şey demedim. Siz bilirsiniz efendim dedim. Dedi ki bu parmakların değeri zikrullah iledir. Eğer zikrullah ile meşgul olursa bu parmaklar, parmağın saydığını gönül onaylar, dudak da ifade ederse hepsi değerli hale gelir. Ama bu parmaklar zikrullah yerine başka işlerle meşgul olursa, o zaman dedi şerefli olan insanın bu güzel bedeni verilen vazifeyi yerine getirememiş olur. Mevla Teala cümlemize ayetlerden ibret alabilmeyi nasip eylesin. Bizlere de hamdü senalar olsun. Yüz ayeti kerimeyi tamamlamış olduk. Allah-u Zülcelal günahlarımızı affeylesin.
Bizlerden dua bekleyen kardeşlerimizin hayırlı muradını ihsan eylesin. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza edalar ihsan eylesin. Anacığım iki tane hatmi şerif okumuş. Bütün ölmüşlerimizin ruhu için ve babacığımın ruhu için kısa bir hatmi şerif duası yapalım inşallah. Ya Rabbi, okunan hatmi şerifleri dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Elde etmiş olduğumuz sevabı öncelikle sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın aziz ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle. Bütün peygamberlerin, ashab-ı kiramın, ensar, muhacirin, tabi'in, etba'u tabi'in, e'imme-i din, müçtehidin, muhaddithin, musannifin, huffaz, tullab ve cemi hamele-i Kur'an'ın ervah-ı kutsiyelerine hediye eyledik, vasıl eyle. Yerler altında kalmış, isimleri unutulmuş, bir Fatiha'ya muhtaç olan bütün geçmişlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Özellikle babam Ahmet Vanlıoğlu Hoca Efendi, Abdullah Usta Osmanoğlu Hoca Efendi ve vefat eden diğer hoca efendilerin ve bizleri dinleyen, seyreden bütün kardeşlerimizin analarından babalarından vefat edenlerin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Her birinin kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Bizlerden dua bekleyen kardeşlerimize Kur'an-ı Azimüşşan'ın nuru ile her türlü muradlarını hayırlısıyla ihsan eyle. Milletimiz için, memleketimiz için gayret gösteren, sınır içinde ve sınır ötesinde operasyon yapan bütün güvenlik güçlerimizi her türlü tehlikeden emin eyle. Evlatlarına salimen, ganimen, aminen dönebilmelerini nasip eyle. Memleketimiz için, alemi İslam için mücadele veren, her türlü gayreti gösteren idarecilerimize güç kuvvet ihsan eyle. Takva ihsan eyle, salah ihsan eyle, feraset ihsan eyle. İşi olmayan kardeşlerimize işler ihsan eyle, aşı olmayan kardeşlerimize aşlar ihsan eyle. Evlenmek isteyen kardeşlerimize de hayırlı eşler, hayırlı evlilikler ihsan eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Livaul Hamd ismini taşıyan şanlı sancağı altına girebilmeyi cümlemize nasip eyle. Bizlere bu hafta içinde, önümüzdeki hafta içinde Ayasofya Camii Şerifi'nin açılışını görebilmeyi nasip eyle. Oralarda cuma namazı kılabilmeyi ve bütün camilerimizi milletçe, memleketçe heyecanlı bir şekilde doldurabilmeyi, iman selametiyle kulluk edebilmeyi nasip eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah'a emanet olun inşallah.